Ne yaptıydım lan?
Gele gele gene gele attın.
Gel.
Gene gele attın sen ya. Kesin on sekiz on dokuz olmuşsundur sen ha.
Ne yaptım yine?
Gele gele. Senlik, senlik bir durum yok.
Ay.
Yükselmiş tansiyonun bak.
On dört sekiz. Gerçekten yükselmiş.
Yükselmiş <laughs> al. Hemşire de yükselmiş de.
Ateşime bak bir makineyi çıkar.
Hemen bakalım.
Makineyi çıkar. Hemşerim makine verdi.
Bırakalım tavlayı istiyorsan.
Nereye? Hayatta.
E hep gele atıyorsun oyun.
E geri değil mi?
Ben keyif almıyorum ki.
Hallederim seni. Biliyor musun?
Tek başıma oynuyormuşum gibi ya.
Benim sağlığımla oynama sen.
Tek başıma oynuyormuşum gibi olmuyor böyle.
Sağlığıma bak. otuz dokuz mu?
otuz altı nokta yedi.
Ay o da yükselmiş.
Tamam.
Alt, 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 öyle yok mu?
Devam edelim mi?
Kalpten de gitsem yine devam.
<laughs>
Kalpten de gitsem yine devam.
Yine de kapat. Ben için almayacağım çok ya.
A. Bir. Üç.
Emin misin?
Eminim eminim.
Hemşirem siz buradan ayrılmayın da. Her an Faik Bey'in yine tansiyonu.